Bu abla lavaboya sıcak su dökmüş. Bu cinin üç çocuğu yanmış. O yüzden eziyet ediyormuş. Biraz da nazar var. Oradan da güç alıyorlar. Yani dikkat edin. Lavabo açıcı kullanırken sıcak su döküyorsunuz ya. Besmele çekmeden döktüğünüz zaman orada cin varsa yanar. Yani yanar, o da sizden intikam alır. Olmuştu bu cin. Kadın ne yapmıştı?
Ba lavabo açıcı yapmak için.
Lavabo açıcı yaptı. Kaynar su mu döktü?
Besmelesiz sıcak su dökmüş.
Tamam. Senin kimin zarar gördü? Cin.
Ailem.
Kaç kişi zarar gördü?
Üç.
Üç kişi. Şimdi bu bu kız mı yaptı bunu, annesi mi? He, o yaptı. O yüzden siz ne yapıyorsunuz bu kadına?
Eziyet.
Mesela ne yapıyorsunuz?
Huzursuz ediyoruz.
İçine girebiliyor musunuz yoksa dışarıdan mı?
Giriyoruz.
Giriyorsunuz ama durmuyor musunuz içinde?
Duruyoruz, geri çıkıyoruz.
Yani duramıyor musunuz?
Duramıyoruz.
Neden? İbadet mi ediyor?
Evet.
Tamam, şimdi bak ben senin kaç kişi zarar gördüyse Allah'a dua edeceğim. Tamam.
Tamam.
Allah onların hepsine şifa verecek. Sen de Müslüman olacaksın inşallah. Tamam.
Tamam.
Kaç kişi zarar gördü demiştin senin?
Üç.
Üç. Tamam. Bismillah. Ey Rabbimiz bu üç cinin üçüne de şifa ver. Amin. Okuduğum Kur'an'la bunları düzelt. Amin. Bismillah. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. Kim düzeldi şu an?
Çocuğum.
Kaçı düzeldi? Üç tane dedin ya.
Bir tane.
Bir tanesi. Tamam. Öbürlerini de okuyayım. Onlar da düzelsin. Sonra Müslüman olun. Tamam.
Tamam.
Bismillah. Allah'ım diğer ikisine de şifa ver ey Rabbimiz. Amin. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Kim düzeldi şu an?
Öbürü düzeldi mi?
Düzeldi.
Bir tanesi kaldı mı? O da mı düzeldi?
O da düzeldi.
Hepsi düzeldi. Tamam, şimdi hadi iman et. Bismillah. Eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Muhammed onun kulu ve Resulüdür.
Muhammed onun kulu ve Resulü.
Allah doğmamış
Allah doğmamış,
ve doğurulmamıştır.
doğurulmamıştır.
Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan,
Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak Muhammed
Nebi olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den
sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum.
razı oldum. Kalple mi iman ettin, dille mi?
Dille
Kalple olacak. Bak Allah size şifa verdi. Eğer eşin falan, ailen, annen, baban, akrabaların büyücünün yanındaysa onları da kurtarayım. Şeytanlar esir aldıysa söyle bana. Allah'tan isteyeyim, Allah Azze ve Celle onları kurtarır. Var mı büyücünün yanında olan?
yok.
Hadi de ki Allah'ım benim günahlarımı bağışla.
Allah'ım benim günahlarımı bağışla.
Kalbimi İslam'a çevir.
Kalbimi İslam'a
Şimdi kalple ve dille iman et. Hadi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü.
Kalple mi söyledin, dille mi?
Kalple
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Rengin ne oldu şu an? Eğer neye değişiyor renginde? Neyden neye değişiyor?
Beyaz.
Elhamdülillah. Önce neydi?
Siyah.
Siyahtı. Şurada bir kaktüsler vardı. Orada ne vardı? Ben baktığımda. Hadi söyle de onlar da Allah'ın izniyle gerekeni yapalım. Ne vardı orada?
Nazar.
Nazar yerleşmiş, öyle mi? Şu öbüründe toprağını çıkardığımız saksı var büyük. Onda ne vardı? Allah için söyle. Bismillah.
Nazar. Nazar vardı.
Cinlerin nazarı mı, insanların mı?
İnsanlar
Oradan etkileniyorlar mı bunlar?
etkileniyorlar.
Evde var mı nazar?
Var.
Neresinde?
Ah. Evde var.
Komple mi var?
Komple.
Gelen giden yapıyor öyle mi? Evde Kur'an okunmuyor mu?
Okunmuyor.
Okunmuyor. Siz de durabiliyorsunuz değil mi? Şimdi bu kadının içinde var mı annesinde? Yok mu? Korkma ondan. Allah'ım bunu koru, bunu ondan üstün yap. Amin. Allah'ım bunu ondan üstün yap. El Hafiz ismini koru. Amin.
Var.
Var mı? Gizleniyor değil mi?
Evet.
Neresinde duruyor?
İçinde.
Onu da İslam'a davet edelim. Seni İslam'a davet ediyorum. Müslüman olmak ister misin? Evet, hayır. Sen söyle, ne diyor?
Evet diyor.
Tamam. Kalbiyle ve diliyle iman etsin. Eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah
en la ilahe illallah ve eşhedü
ve eşhedü enne Muhammeden
enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
abduhu ve resulü.
Allah'tan başka ilah yoktur.
Allah'tan başka ilah yok.
Muhammed
Muhammed kulu ve Resulüdür.
kulu ve Resuludur. O kadınla niye gelmiş o? Senin akraban mı yoksa başka biri mi? Müslüman olan cin. İlk Müslüman olan. Sana söylüyorum.
Akraba,
Kimin? Eşin mi, çocuğun mu, ne? Kim?
çocuğum.
Tamam, Müslüman oldu mu o da? Sen erkek cin mi, dişi cin miydin?
Evet. Erkek.
Erkek.
Oh.
Burada ben bu eve bakarken ağlayan sendin değil mi? Tamam, sen erkek cinsin. Orada çocuğun Müslüman oldu. İkiniz mi yapıyordunuz bunu?
Evet.
Siz gidince bu kadın düzelecek mi? Evet, hayır. Yalan söyleme. Müslüman yalan söylemez değil mi? Siz gidince düzelecek mi kadın?
Evet.
İnşallah. O haplar etki ediyor değil mi buna? Yavaşlatıyor mu? Söyle cin. Etki ediyor mu kullandıkları? Yavaşlatıyor mu kadını?
Etki ediyor.
Onları bırakacak Allah'ın izniyle. Başka evde yaşayan cin var mı? Onları da Müslümanlığa çağıralım, İslam'a.
Yok.
Senin eşin var mı? Cin.
Var.
Nerede? Onu da Müslümanlığa çağıralım. O da Allah'a kul olsun, yoksa ateşe gider bak. Nerede eşin? Yanında mı, uzakta mı?
Yanımda.
Nerede duruyor şu an?
Annemde.
Ha, onun içinde. Tamam, ona da seni İslam'a çağırıyorum. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Bu cinin eşi. Kabul ediyor musun Müslümanlığı? Ya buradan konuş ya da buradan. İslam'ı kabul ediyor musun? Evet, hayır.
Evet.
Tamam. Dinin neydi önceden?
İslam.
Yalan söyleme. Müslüman bir cin insana zarar vermez. Yahudi miydin, Hristiyan mıydın? Hangisi? Ne bunun dini? Sen söyle. Eşinin dini neydi önceden?
Yahudi.
Yahudi mi? Tamam. O şimdi Müslümanlığı kabul ediyor mu?
Ediyor.
Ediyor. Tamam. Çocuklarınız düzeldi değil mi? Üçü de.
Güzeldi.
Elhamdülillah. Bu abla lavaboya sıcak su dökmüş. Bu cinin üç çocuğu yanmış.
Hı hı.
O yüzden eziyet ediyormuş.
Hı.
Biraz da nazar var. Oradan da güç alıyorlar. O yani.
Çok önce de söylemişler, lavabonun içine sıcak su dökmüş, cin yapmış, ölmüş falan diye öyle bir şeyler söylemişler.
Yok, ölmemiş de zarar görmüşler.
Hı.
O şekilde.
Olacaklar inşallah, değil mi? Yapacaklar
İnşallah Allah dilerse olacak. Senin eşin de Müslüman olsun. Hadi. Bismillah. Kabul ediyor değil mi kalbiyle ve diliyle?
Ediyor.
Tamam. Eşhedü
Eşhedü en la ilahe illallah.
en la ilahe illallah ve eşhedü
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Yani dikkat edin. Lavabo açıcı kullanırken sıcak su döküyorsunuz ya. Besmele çekmeden döktüğünüz zaman orada cin varsa yanar.
Allah korusun.
Yani yanar, o da sizden intikam alır.
Hocam bunu duyduktan sonra zaten biz annem hiç döktürmemeye çalıştık ama
Yani dökmek sorun değil. Besmele çektiğin zaman o perde gelir. Onlara bir şey olmaz.
yani her ihtimale karşı besmele çekse de döktürmemeye çalıştık ama öyle bir şey söylemişlerdi.
Anladım. Evet, dikkat edin işte. Yani bu çok denk geliyorum ben buna.
İnşallah.
Dikkat edin Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Hadi tekrar Bismillah. Eşhedü.